Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin tatlı görüntüleri geldi. Arkadaşlar, ben de bu harika görüntüleri sizler için videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, çifte dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşıma da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.